Düşük ücrette çalışanların önemli bir bölümünü göçmenler ve gençler oluşturuyor. Düşük ücrette çalışmak zorunda kalanlar ailelerini çoğunlukla kira veya çocuk yardımları şeklinde aldıkları devlet destekleriyle geçindirmeye çalışıyor. Araştırmaya göre Almanya'da çalışanların 5'te biri brüt saat ücreti 10 euronun altında olan işlerde çalışıyor. Ülkedeki 2 milyon çalışansa saat ücreti olarak 6 euronun altında bir ücret alıyor. Duisburg-Essen Üniversitesi'ne bağlı İş ve Kalifikasyon Enstitüsü'nün yaptığı araştırmaya göre Almanya'da bir işi yaptırmanın maliyeti sürekli daha da ucuzluyor. Bu şekilde ülkede şimdiden her 5 çalışandan biri düşük ücretle çalışıyor. Bu rakamın gelecekte daha da artacağı tahmin ediliyor. Öte yandan yapılan başka bir araştırma krizin Almanya'daki firmaların taşeron firmalara iş yaptırmasını hızlandırdığını ortaya koydu. Buna göre her 3 yeni istihdamdan biri taşeron ancak taşeron firmalarda gerçekleşiyor. Bu da işsizlik rakamları düşmekte olan Almanya'da diğer yandan kaliteli istihdam alanlarının azaldığını, yeni istihdamların daha çok taşeron firmalar tarafından geçici istihdamlarla gerçekleştiğini ortaya koyuyor. Berliner Zeitung gazetesinin haberine göre her 3 işletmeden biri Federal İş Ajansı'na istihdam için geçici taşeron işçi başvurusu yapıyor. Bu rakam Sol Parti'nin federal hükümete verdiği soru önergesi üzerine açıklandı.